Başakşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü olarak ilçemizde bulunan kamuya ait park ve yeşil alanlarımızdaki çocuk oyun grupları ve açık hava spor ekipmanlarının temizlik ve dezenfekte çalışmalarını yapmaktayız. Vatandaşlarımızın ve çocuklarımızın daha sağlıklı ve hijyenik ortamlarda eğlenerek vakit geçirebilmelerini sağlamak amacıyla yapılan bu dezenfekte ve temizlik çalışmaları program dahilinde periyodik aralıklarla devam edecektir. Öte yandan Şamlar Tabiat Parkı'nda çam kese böceği ile mücadele çalışmalarımızı da sürdürmekteyiz. Mutluluğun şehri olan Başakşehir'de yaşayan vatandaşlarımızın daha sağlıklı ve hijyenik ortamlarda vakit geçirebilmeleri için ekiplerimizle birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz.